Hepinize merhaba arkadaşlar. Begüm Games kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hemen videoyu durdurup kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bugün sizinle birlikte Sihirli Annem'in ikinci bölümünü çekiyorum. Çünkü çok iyi bir diziydi ve ben de parodisini yapmaktan çok zevk alıyorum. Umarım siz de izlerken çok eğleniyorsunuzdur. Hadi hemen videomuza geçelim. Betüş, istersen sen okula gelme. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Betüş okula gidip Çilek'i okula kaydedecekti. Ama siz sanki kaydetmiş gibi düşünün ve çocukların yeni bir gün değil, yani Çilek'in yeni bir gün değil, farklı bir günüymüş gibi düşünün. Tamam tatlım, ben gelmiyorum o zaman, ben de şimdi kafeye giderim. Olur Betüş, ben çocukları yani kızları götürürüm. <laughs> Tamam tamam abi, sen götür. Hadi gidelim çocuklar. Ya of abi ya. <laughs> Hadi gidelim. Ay servis geldi, koşun koşun. Evet, sonunda okula geldik. Ay çok heyecanlıyım, bugün benim okulda ilk günüm. Evet Çilekciğim, bugün okulda senin ilk günün. Aa selam arkadaşlar. Ee, Ceren abla, bu yanınızdaki kim? Bu mu? Bu artık birinci sınıf tatlı bir kız. Yani benim yeni kardeşim. Aa çocuk mu sahiplendiniz? E, pardon. Merhaba, adın ne? Adım Çilek, senin? Ben de Gamze. Memnun oldum Gamze. Çilek, sen zaten yani yeni sınıfını biliyorsun. Evet abi, biliyorum. E, tamam, biz Ceren'le gidiyoruz. Tamam abi, görüşürüz. Görüşürüz. Hadi Ceren. Ya abi beni bekle. Ya tamam hadi. Hadi ya, gel şu tarafa doğru gidelim. Olur abi. Ay ilk dersimiz beden miydi? Evet bedendi. Aa selam Tuğçe, nasılsın? İyiyim Cem, sen? Ben de iyiyim. İyiyim, neyse görüşürüz. Uf ya. Uf abi ya, boş versene şu kızı. Zaten salak gibi bir şey. Ya of, sessiz ol Ceren, duyacak. Üf. Aa, selam Kerem. Aa, selam Ceren. Nasılsın, iyi misin? İyiyim, sen? Bak Kerem, seni bir daha kardeşimin ötesinde görmeyeceğim dedim sana. Ya abi sessiz olsana. Ya duyacak. Duydu bile ya. Ona dedim zaten. Ya abi lütfen git ya, rezil ediyorsun. Neyse Ceren, görüşürüz. Selam Tuğçe. Ya uf abi ne yaptın ya? <laughs> Bak ağlama. Ya git ya.
Ee, merhaba öğretmenim. Ben bu sınıfa yeni geldim de. Aa Çilekciğim hoş geldin. Hoş bulduk. Sen yoksa Ceren'le Cem'in kardeşi misin? Evet. Allah'ım. Ha, tamam tamam. Betüş Hanım nasıl? Sadık Bey nasıl? İyiler onlar. Teşekkür ederim. Rica ederim. Gel bakalım sen buraya geç. Önce kendinden bahset biraz. Merhaba arkadaşlar. Ben Çilek. Ee, bu sınıfa geldiğim için çok mutluyum. Umarım çok iyi arkadaş oluruz. Aa, hoş geldin Çilek. Aa, merhaba. Senin adın nedir? Benim adım Buket. Memnun oldum Buket. Memnun oldum Çilek. Ha, yanıma otursana, yanım boş. Olur. Oturabilir miyim öğretmenim? Oturabilirsin Çilek. Evet arkadaşlar, şimdi beraber derse geçiyoruz. Evet. Evet çocuklar, zil çaldı, dışarı çıkabilirsiniz. İsteyen sınıfta da kalabilir. Selam Çilek. Aa, merhaba. Sen kimsin? Ben Kaan. Aa, memnun oldum Kaan. Ee, nasılsın? Aa, arkadaşlar ne yapıyorsunuz burada? Öyle Buket, konuşuyoruz. Aa, iyi konuşun. Ee, ee, ee. Zaman dursun. Ya of. Ben ne yapacağım şimdi? Ne diyebilirim ki? Of, canım çok sıkıldı ya. Ay birazcık buraları kurcalayacağım. Aa, kalemlere. Bu kalem çok güzelmiş. En sevdiğim renk. Hemen bir şeyler yazayım tahtaya. Ay. Çok tatlı ya. Hemen böyle sileyim de hop. Ay çok eğlenceli. Buket, buket, kan, kan. Zıp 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 zıp. Acaba bunların adı ne? Hemen bakayım. Hmm, bunun adı Mustafa Ali. Bunun adı... Aa, Kirazmış bunun adı. Aa, o kiraz da ben de çileğim. <laughs> Bunun adı da Emine. Merhaba Emine. <laughs> Hemen şimdi zamanı geri getirmem lazım. Zaman geri gelsin. O e, ne diyorduk? Ne diyorduk? Ne diyorduk? Neyse arkadaşlar, benim abimlerin yanına gitmem lazım. Görüşürüz. Aa Çilek, beraber gidelim mi? Sen bilirsin, gelmek istersen. Ya da neyse sen git ya. Tamam, görüşürüz. Aa abi bak orada Çilek var. Aa Çilek, nasılsın abicim? İyiyim abi, siz? Nasıldı okulun ilk günü? Çok eğlenceli ya. Tüm arkadaşlarımı çok seviyorum. <laughs> Ay çocuğa bakın ya. Çok küçük. <laughs> <laughs> Allah'ım çok çirkin değil mi arkadaşlar? Ay kanka kesinlikle katılıyorum. Çok çirkin. Ya siz işinize baksanıza. Ay pardon canım, bizim işimiz dalga geçmek. <laughs> Ya yeter ya. Kendinizi ne sanıyorsunuz? Çilek gel ablacığım. Aa, siz kardeş miydiniz? Evet kardeştik canım. Hadi hadi görüşürüz. Ay, biz ne yaptık ya? Teşekkür ederim Ceren abla. Rica ederim. Neyse ben şimdi kantine gidiyorum. Gelecek misiniz? Yok. Bak eğer o Kerem, Kerem sana yaklaşırsa seni çok pis ederim Ceren. Ya abi sen benden ne istiyorsun ya? <laughs> Lavaboya gidiyorum ben. Ya abi niye öyle dedin? Ya Allah Allah. İstemiyorum ben, istemiyorum ya. Bilerek mi yapıyorsunuz bunu? Upsi. Neyse hemen ablamın yanına ineyim. Ceren, Ceren. Burada mısın? Ay özür dilerim. Oh rezil oldu. Ah, abla sen burada niye böyle duruyorsun? Ya o çilek git başımdan. Of ya elimi yüzümü yıkayacağım. Of gidiyorum ben. Peki. Of ya tek kaldım. Ne yapsam ki? Neyse sınıfa gideyim. Of ya Kaan çok tatlı bir çocuk. Acaba da beni seviyor mudur? Neyse hemen sınıfa gideyim. Evet geldim. Merhaba. Oh, hoş geldin Çilek. Hoş bulduk Kaan. <laughs> Çok tatlı ya. Çilek ben arka sıraya gidiyorum. Sözlü var ya. Tamam sen bilirsin. Çalışmadın mı? Çalışmadım. Allah Allah. Hmm, ben zaten bugün okula ilk geldim ya. Büyük ihtimal hoca dün söylediği için ben yaparım. Tamam. Zaman dursun. Ben ne yapacağım ya? Ödevi yapmadım. Ya hoca bana çok kızar. Neyse hemen sihirlim de tüm bilgileri içime alayım. Ha, tamamdır bu kadar. Evet. Şey e, yer değiştirelim mi Mustafa Ali? Olur gel. Neyse ya kanka yer değiştirelim mi? Olur. Geç. Şey kanka benim sevdiğim çocuk orada da ben oraya geçeyim mi? Tamam gel geç kanka. Evet çocuklar. Bugün sizinle birlikte kırmızı ışık ve yeşil ışıkları yani trafik lambaları öğreneceğiz. Kırmızı ışıkta ne yapıyorduk çocuklar? Duruyoruz. Yeşil ışıkta ne yapıyorduk? Çilek birazcık daha ders aktivite olur musun? Uf, niye sürekli sıcak Kaan'a bakıyor ya? Hadi Çilek. Yeşil ışıkta ne yapıyorduk çocuklar? Hocam geçiriyoruz. Sen gel bakayım buraya. Ya hocam. <laughs> Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Herkes yerine otursun. Çilek. Hemen tahtaya. Arkadaşlar bu karakterin ismini unuttuğum için şimdi bunun adı e, büyük ihtimalle Gamze olsun. E siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Neden saldırdın? Hocam biz zile çıkabilir miyiz? Çıkamazsınız çocuklar. Çünkü bu hepimizi ilgilendiren bir durum. Niye ağlıyordunuz? Ne yaptınız? Niye dövüştünüz? Hocam <laughs> bana durduk yere saldırdı. Hayır hocam saldırmadım. Ya öyle olsun istemedim. Of, ne yapıyorlar içeride? Abi çık şuradan ya, bir bakayım. <gasps> Abi şimdi sana bir şey diyeceğim ama korkma. Söyle. Çilek ağlıyor. Ne? Çilek abicim seni kim üzdü hemen söyle bana. Abi Gamze ile kavga ettik. Niye, ne yaptın bu bucuruk sana? Şş, Cem sakin ol lütfen. Özür dilerim öğretmenim. Hadi siz de oturun. Mustafa Ali arkaya. Kardeşinizin neden kaybettiği, ay neden kavga ettiğini üçüncü bölümde açıklayacağım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer Çilek'in neden kavga ettiğini ve üçüncü bölümde öğrenmek istiyorsanız bol bol like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.